Dynamite yayınlanalı sadece 4 gün oldu. Geç kaldım, biliyorum, yine de kendi düşüncelerimi söylemek istedim. Şarkıyı çok sevdim, fakat o kadar çok dinliyorum ki yakında bıkarım büyük ihtimalle. Şarkı tam benlikti. Boy With Luv vibe'ı veriyordu. Klibi aşırı sevdim, çok eğlenceliydi. Çoğu kişinin tek sevmediği nokta part dağılımlarındaki adaletsizlik olabilir. Yine de görmezden gelinebilirdi. Çünkü vokal ağırlıklı bir şarkıydı. Ama Jin'e kesinlikle daha fazla part verilebileceğini düşünüyorum. Biri BTS bu şarkıda aynı Everglow gibi olmuş yazmış. Bu yorum beni üzdü. Klipte gözüme çarpan şey sanki en çok Jungkook'u göstermişler gibiydi. Daha sonra Screen Time videosu izledim. Aslında fazla bir fark bulunmuyormuş. Size toplulukta sormadım. Bu yüzden kendi düşüncelerinizi ve şarkının sevip sevmediğiniz yönlerini merak ediyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Diğer bir konuysa insanlar Dynamite'ın izlenmelerinin silindiğini düşünüyor. Dynamite bir günde 101 milyon izlenmeye ulaştı ve How You Like That'i geçerek rekor kırdılar. Bazı fanlar bu süreçte YouTube'un izlenmeleri sildiğiyle alakalı veya dondurmasıyla alakalı şikayetlerde bulunmuş. YouTube ise görüntülenmelerin gerçek olduğunu doğrularken izlenmelerin durabileceğini söylemişti. Hatta araştırdığıma göre 13 milyon izlenme silinmiş. Tüm bu olanlara rağmen Dynamite birçok başarı elde etti. Tebrikler. Bu şekilde izlenirse bir ayda 1 milyarı geçecek gibi duruyor. Dynamite hakkındaki görüşlerinizi yazmayı unutmayın, öptüm.